Cahille sohbet etmek güçtür bilene. Çünkü cahil ne gelirse söyler diline. Şeytanın katili edeptir. Güzellik dilin altında gizlidir. Sükût, incelik, edep ve zarafet insanı her gittiği yerde sultan yapar. Sesini değil, sözünü yükselt. Yağmurlardır yaprakları büyüten, gök gürültüleri değil. Doğruların yemin etmeye ihtiyacı yoktur. Üzülme, ayağına batan dikenler aradığın gülün habercisidir. Allah'a sığınmaktan daha iyi bir kale yoktur. O kaleyi kendine yurt edin. Ey gönül, bak ve ibret al yere düşen kurumuş yaprağa. O da eskiden yukarıdan bakardı toprağa. Kapı açılır, sen yeter ki vurmayı bil. Ne zaman bilmem, yeter ki o kapıda durmayı bil. Define yıkık yerlere saklanır. Sakın ola fakirlerin ve dertlilerin kalbini kırma, ahlarını alma.